Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video karşımdayım arkadaşlar. Güzel video diyorsanız doğru gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün güzel bir video çıkacağım arkadaşlar. Ne video diyorsanız doğru geldiniz. Bugün güzel bir video çıkacağım diye düşünüyorumdur. Bugün güzel bir konseptle karşındayım arkadaşlar. Neden konseptli aradım? Çünkü güzel bir ürünü var. Kaç tane ürünü var? Saymak istiyorum izinle. 1, 2, 3. 3 tane ürünümüzü var. Konuşmadım. 3 tane ürün var. Onun için de göstereceğim. İnşallah onu düşünüyorum arkadaşlar. Her sonrası bu tarz video istiyorsanız eğer lütfen abone olmak, güzel de bol like, kaç like istiyorum söyleyeyim mi? 15 like gelirse çok da sevinirim arkadaşlar. 15.000 like gelirse bir videom için Atalay 7 Instagram'da takip edebilirsiniz. Takipte kalın. Güzel <clears throat> bir video gelecektir. Atalay ailesi orada TikTok'ta takip edebilirsiniz. Hemen tutmaya başlıyorum. Önce bunu başlamak istiyorum. Bu bir kapı süsü. Yani kapı, bir süs yani. Bunu aldım. Neden bunu aldım? Çünkü dekorasyon yapıyorum arkadaşlar. Neden dekorasyon? Çünkü kendime odamı güzelleştiriyorum. Onun için de bunu aldım. Güzel bir yere asacağız. Bir yere bulacağız inşallah. Bunu masaya koyuyorum. Şimdi de bunu gösteriyorum. Bunu görüyorsunuz, bir kupa yani. Bardak yani. Kutu açımı çok seviyorum nedense çok şey yapıyor. Bak. Bak bak bak, görüyor musun? Bu ne ya? İşte bu. Bu bir kupa bardağım. Yani benim arkadaşım, yani biliyorsun ki Semca ben mesela. Onu fotoğrafı yaptırdım. Çok güzel yaptırdık. Yani ben aldım. Hoşuma gitti benim. Şimdi de çantam. Çantam güzel bir çanta. İçinde ne var onu göstereyim. Bir tane kolonya var. Bu kulaklık. Papatya. Bir de peçeteyim, ıslanmayayım. Bir de çantaymış bir şey. Ben kendi çanta aldım. Çarşıda aldım. Çok güzel bir çanta. Güzel. Ben bunu taşıyorum. Neden bunu taşıyorum? Çünkü sıkıyorum. Öyle bir şey diyelim dedi. Bu kadar da size teşekkür ederim. Bu tarz video isterseniz benim için yaparsanız çok da sevinirim. Sağ üst altta şurada abone olabilirsiniz. Lütfen 15.000 like gelirse benim için değerli, benim için değerli, benim için.
İzlemeye devam edin. Beni üzmeyin. İzlemeye devam edin. Eğer izlemezseniz size izlemem. Onun için de izlemeye devam edin. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.